Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 2 adet üçgen yufkam var. Bunun da patatesli, lorlu güzel bir börek yapacağım. Burada 3 adet patatesim var. 2 adet kuru soğanım var. Patatesleri küçük küpler halinde doğrayıp haşlayacağım. Soğanı da kavuracağım. Ve ondan sonra böreğimizi yapmaya devam edeceğiz. Patatesimi doğruyorum. Çok güzel bir börek oluyor. Bu şekilde doğrayıp devam edeceğim. Patatesimi doğradım. İçerisine üzerini geçecek kadar su ilave ettim. Biraz tuz ilave ediyorum. Ocağıma alıyorum. Haşladığına kadar da soğanımı kavuracağım. Soğanımı doğradım. Burada bir çay bardağı zeytinyağım var. Şöyle tavamı alayım. 2 adet kuru soğanı doğradım. Zeytinyağını ilave ediyorum. Ocağıma alıyorum. Patates haşlanıyor. Burada da soğanımız kavruluyor ama soğanı çok fazla kavurmayacağım. Çünkü yufkanın arasında da pişeceği için. Şimdi buraya bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber ekliyorum. Baharatını da çok fazla eklemeyeceğim. Kimyon çok yakışır. Kimyon ekleyeceğim. Yarım tatlı kaşığı kimyon. Çok az bir karabiber ekleyeceğim. Tuz eklemiyorum çünkü patatese bol tuz ilave etmiştim. Tuzuna bakıp ona göre ekleyeceğim. Şimdi biraz da baharatlarla kavurup hemen ocağımı kapatıyorum. Soğanı kapatıyorum. Patatesimiz haşlandı. Şimdi bunu eziyorum.
Gayet de güzel haşlanmış. Tavamızın içerisine alıyorum soğanın üzerine. Şimdi burada 100 gram kadar lor peynirim var. 100 grama yakında kaşar peyniri var. Bunları da ilave ediyorum. Çok güzel bir iç oluyor. Hem patatesimizi daha da güzel tutturuyor. İçimiz hazır. Böreğin sosunu yapıyorum. Bir çay bardağı zeytinyağını alıyorum. 2 yemek kaşığı sirke ilave edeceğim. Yani tahmini 2 yemek kaşığı kadar şöyle. Dışı çıtır, içi yumuşacık olsun istiyorum. Çünkü patatesli olduğu için zaten içi yumuşak olacak. Burada sirkemi de ilave ettim. Bir çay bardağı unum var. Bunu da ilave ediyorum. Sosum bu. Şimdi bunu iyice bir karıştırıyorum. Sosum hazır. Yarım çay bardağı tekrar yağ ilave ettim sosa. Yani 1,5 çay bardağı yağ ilave etmiş oldum. Yapımına başlıyorum. Üçgen yufkalarda parçalı yufka da çıkabiliyor. Buna da parçalı olanları da artık o şekilde kullanacağız. Ama çok güzel oluyor bu sosla. İçini de güzel hazırladım.
İçimizden bol kullanıyoruz. Çünkü zaten bol yaptım. Çok sıkı sarmıyorum. Bu şekilde saracağım. Önce alt katına bir sürelim. İkinci katını yerleştiriyorum. Tekrar bolca içinden ilave ediyorum. Şöyle yerken dolu dolu güzel bir börek olsun. Sesim biraz kısık. Havalar İstanbul'da baya bir soğuk, çok serinledi. Bir dışarı çıkıp gelince hemen ses gidiyor. Üçüncüyü yapıyorum. Üçüncüyü de sizlerle paylaşayım, daha sonra devam edeceğim videoyu kapatıp, çünkü çok uzayacak. Çok uzasın istemiyorum. Zaten yeteri kadar uzun oluyor. Bunu bu şekilde hazırlayıp buzluğa da atabiliriz. Bu şekilde devam edeceğim. Sonuna geldik. Şimdi sosumuz da hemen hemen tam yetti.
Sonuncu yufkamı da sarıyorum. Şimdi tepsime yerleştireceğim. Sardıklarım burada. Sosu için aynı borcamma 2 yemek kaşığı yoğurt aldım. Şimdi 2 yemek kaşığı da ayçiçek yağı alıyorum. Ve bunu güzelce pürüzsüz bir hale getiriyorum. Üzerine süreceğim. Çok güzel bir börek olacak. 24 adet börek çıktı. Şimdi üzerine bu sosu sürüyorum. Yoğurt hem gevretecek hem de kızartacak. Bolca sürüyorum. Böreğimin altını da üstünü de sosladım. Çekmemiş olabilir video. Çekmemiş olabilir kamera. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi altı üstü bolca soslandı. Bir saat kadar bu şekilde üzerine şöyle bir tepsi kapatıp bekleteceğim. Daha sonra fırına süreceğim. Çörek otumuzu da serpelim. Bir saat sonra 180 derecede fırınımı ısıttıktan sonra böreğimi süreceğim. Altı üstü kızarana kadar pişireceğim.
Böreğim pişti. 10 dakika önce. Üzerini kapattım. Biraz yumuşasın istedim. Şimdi bir bakalım nasıl olmuş. O kadar güzel kabarmış ki. Gevrekliğini görüyorsunuz. Sesini duyuyorsunuz. İçi de yumuşacık, dışı gevrek. Çok güzel bir börek. Böreğim gayet güzel oldu. Kıyır kıyır bir börek. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar olsun. Hoşça kalın.